Selamünaleyküm. E, sohbetimize yani Karınca Huzura Varınca isimli Dursun Gürlek hocamızın kitabından aldığımız e, bölümleri sizlere okumaya devam edeceğiz. Padişahın bütün serveti. Sultan ikinci. Murat, Şubat ayının oldukça sert bir gününde yaptığı gezi sırasında üşüterek hastalanmıştı. Hünkâr salonuna serilen bir yatakta yatıyordu. Devlet erkanından ayrı kalmamak ve işleri iyi yürütebilmek için haremde yatmayı kabul etmemişti. Böyle istirahat halindeyken çeşitli hatıralar gözünde canlanıyordu. Bu yüzden mutluluk, hüzün ve keder bulutlarının arasında dolaşıyordu. Padişah sabaha karşı ağırlaşmaya başladı. Sabah bütün beyleri ve paşaları yanına çağırdı. Paşalar geldikten sonra Sultan Murat Han'ın bakışları Vezir-i Azam Halil Paşa'nın üzerinde durdu. Paşa, oku. Beyler ve paşalar hazeratı dahi dinlesinler. Halil Paşa, ikinci. Murad'ın ötekiler gelmeden önce kendisine verdiği, yıllar önce kaleme alınmış vasiyetnamesini saygıyla koynundan çıkardı, öpüp başına koyduktan sonra okumaya başladı. Tahtın varisi Şehzade Mehmet Fatih'tir. Onun başlıca vazifesi Konstantiniye'yi hocaları, beyleri, paşalarıyla fetheylemektir. Ona tecrübeli Vezir-i Azamım Halil Paşa'yı vasi tayin eyledim. Cümle vezirim, beyler ve paşalar şahit ola. Mezarımın toprağına daim rahmet yağ. Bütün servetim parmağımdaki yüzük, irtihalimde, vefatımda satıla ve parası bitinceye kadar başucumda Kur'an okutula. Halil Paşa vasiyetnameyi okuyup bitirdiği sırada orada hazır bulunanlar Sultan ikinci. Murat Han'ın ruhunu teslim etmek üzere olduğunu gördüler. Bunlar çok önemli hususlar, çok önemli zamanlar. Dünyaya niye geldiğimizi, arz üzerinde niye var olduğumuzu, niye yaratıldığımızı, vazifemizin, derdimizin ne olduğunu bize anlatan, bize örnek olan ve yolumuzu aydınlatan hatıralar. Huzurlu ve sağlıklı kalın inşallah.